3 Temmuz 1958 tarihinde Hürriyet gazetesi Nizamettin Nazif'in bir yazı dizisini yayınlamaya başlar. Niye bu tarihte başlanır? Meşrutiyet'in ilanı üzerinden 50 yıl geçmiştir çünkü. Bu hatıraların bir yerinde 31 Temmuz 1958 tarihinde o zamana kadar bilinmeyen bir hatırasını anlatır. 1937'de artık devlet adamlığı ile iyice olgunlaşan Atatürk'ün Abdülhamit'in nasıl gördüğüne dair ilişkin çarpıcı bir anekdottur anlattı. Yazıyı olduğu gibi okuyorum. 1937 yılındaydı. Yaz aylarından biri. Doğrudan doğruya kendi kontrolündeki bir gazetede Makedonya adlı bir eserim tefrika ediliyordu. Bir akşamüstü Başyaver Celal Bey beni telefonla aradı. Dolmabahçe Sarayı'na davet edildim. Ve saraya girince de hemen hiç bekletilmeden üst kata çıkarıldım. Bir kapı açıldı. Kendimi büyük adamın karşısında buldum. Saygılarımı bildirince mutat bir iki nezaket cümlesiyle beni taltif etti. Sonra "Yazını okuyorum," dedi. "Hürriyetin ilan edildiği zaman küçük bir çocuk olman lazım. Fakat tebrik ederim. O günleri iyi canlandırıyorsun. Yalnız Abdülhamit'i hiç sevmediğin belli." Biraz durdu. Elindeki renkli bir kalemi önünde açık duran kalın ciltli Fransızca kitaba dikine vurarak düşünür gibi oldu. Ben susuyordum. Bu hal bir iki dakika devam etti. Sonra birdenbire şu sözler çıktı ağzından. "Sevme Abdülhamit'i. Gene de sevme. Fakat sakın hatırasına hakaret edeyim deme. Senin neslin biraz daha temkinli kararlar vermeye alışmalı. Bak çocuk, şahsi kanaatimi kısaca söyleyeyim. Tecrübe göstermiştir ki toprakları üstünde yaşayan insanların çoğunluğunun ahvali meşkük ve hudutları yalnız düşmanlarla çevrili büyük bir devlette Abdülhamit'in idare tarzı azami müsamahadır. Hele bu idare 19. yüzyılın son yıllarında tatbik edilmiş olursa." Bunun üzerine ayrılmama müsaade buyurmuşlardı. Saygılarımı tekrarlayarak huzurlarından uzaklaşmıştım.
Abone olun. Arkadaşlar, Süper Cihangir ve Megayaz'a abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar, bana da abone olmayı unutmayın. Yeni kanal ekranı güzel mi yani şu ekran var ya şurada. Oh. Güzel mi? Bir kere daha bekleyin, bir dakika. Arkadaşlar, Yantar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim arkadaşım. Çok güzel videolar çekiyor. Hitler vs Stalin falan. Mük. Abone olmayı unutmayın. Bye.